Ekranımızda yine standart yasal uyarımız. Kesinlikle burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Almak, satmak, tutmak tamamen sizlere aittir diyerekten başlayalım. SNGYO diyelim. Sinpaş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Turan Bey'in sorusu, hemen onu bir değerlendirelim. Evet, indikatörler anlamında biraz negatif görüntü var. Onu söyleyelim öncelikli olarak Sinpaş tarafında. Şimdi 6.77 demişiz. 6.77'lerin altında kapanış gelmediği müddetçe problem yok. Tabi burada şu var. Yani bir çanak oluşumuna gidebilir ümidi bizde var. Hedef noktalarımız zaten 9.82 ve 11.64. Ha, bu gecikmeli mi olur? İşte bunun en güzel kararını şurası verecek. Yani biz 6.77'lerin altına sarkar isek bir tık daha aşağılarda böyle oyalanabiliriz. İşte 6.38'ler, işte daha aşağıda 6.13'ler gibi. Ha, buralara doğru geri çekilmeler olabilir. Zamansal kaybımız olur ama nihayette bu hedefi ben alacağını düşünüyorum. Yani 9.80 ve 11.64'lük hedefleri alacağı düşüncesindeyim Sinpaş'ın. Ama şurada 6.77'ye dikkat edin. Yine 6.77'nin altındaki kapanışlar birazcık böyle 5.85'ler, 5.04'ler Fibonacci seviyeleri anlamında test edilebilecek bölgeler statüsünde yerini alırlar. Evet. Şu anda parabolik sara baktığımız zaman teknik satı vermiş durumda Sinpaş'ta. 6.77 desteğimiz değerli dostlar. Eskom. Evet, Escort Teknoloji diyoruz. Evet, Eskom'la alakalı size şunu anlattım. XABCD formasyonu. Değerli dostlar 100 ve üstüne gidebileceğini söyledik. Güzel de bir dönüş yaptı buradan. 53'lerin altı kapanış gelmediği müddetçe problemin olmadığını ifade etmiştik Eskom'da. Hiç de bir sıkıntısı olmadı. Oldukça güzel bir yükselişi sağladı Eskom. Ha şimdi artık bu saatten sonra bir düzeltme yapar mı, işte orası var. Yani biz hareketli ortalamalar sıkıştı, birbirini kesti. Tam bu sırada düzeltmeler yapabilir hisse. Yani biz asıl bakın şuralarda size anlattık. Yani 54'lerde 55'lerde dedik ki 53'lerin altı kapanış gelmediği müddetçe D hareketi buradan gelir ve yukarı doğru yükseliş demiştik. O hareketini yaptı. Güzel. Şu anda biz kapanışa odaklı hareket etmemiz gerekir. Yani 69, 95, 70'lerin altı kapanışlar risk getirir. Ona göre takip edin. Teknik olarak yönümüz yukarı olmasına rağmen ufak bir düzeltme yapabilir. Evet, ufak bir düzeltme yapabilir. Mustafa Doğan Turan iyi yayınlar hocam demiş. Galatasaray bakalım. Evet, Eskom tarafı fena değil. GSRAY diyelim hemen Galatasaray.
Evet, sıkışma maalesef aşağı doğru kırıldı. Yani şuradan yukarı doğru bir hareket bizi çok güzel yerlere getirebilirdi ama yön aşağı doğru kırıldı. Tabii bize ikinci günün kapanışı da önemli olacak. Yani sadece bugünkü kırılım yeterli olmayabilir. Teknik olarak indikatörler çok canlı ve diri değil. Negatif görüntüleri var. Yani biraz bizi oyalayacak gibi gözüküyor Galatasaray hissesi. Bu noktada artık yatırımcı için şu var. Burayı ben riskli görürüm. Sarı bölgenin altında riskli görürüm. Yapması gereken yatırımcının artık bu aşamadan sonra şu yataydaki direnç seviyesinin üzerine atıp atmayacağına bakacak. Şu yakın zamanda ben 7.80'lerin üzerine atamadığım müddetçe beni aşağıları bekliyor. 7.80'in üzerine atamadığım müddetçe 6.4 54'ler bekliyor. Daha aşağıda 5.80'ler bekliyor. Evet, Galatasaray maalesef şu sıkışmada aşağı doğru kırılarak teknik satışı beraberinde getirdi. 7.80 seviyesi üzerine atamadığım müddetçe günlükte 7.80'in üzerine kendimi atamadığım, bırakamadığım müddetçe ben burada baskılanmaya devam ediyor olacağım. Evet. Bugün bu şekilde bir kapanış gelirse negatif, şöyle 7.40'ların altında bir kapanış gelir. Yarın da bu kapanışın devamı, yani kırmızı bir kapanışta yarın da söz konusu olursa burada Galatasaray hissesinde bir satış baskısı gelebilir. Gözde. Evet. Gözde girişim. Evet. Gözde tarafını şöyle kontrol ediyoruz. Fena değil. Bakın böyle bir trend içerisinde Gözde fena değil. Olumlu. Evet. Gözde tarafı olumlu, pozitif. Parabolik SAR alımlı, indikatörler tarafı olumlu, hacim tarafı yine fena sayılmaz. Gözde hissesi bu destekten dirence doğru en azından orta bantlara kadar, böyle 27'lere kadar bizi taşıyabilir. Sonrası tekrar değerlendirme yaparız arkadaşlar. Gözde tarafı güzel. Biliyorsunuz Gözde'de daha önce çok net bir şekilde şöyle bir sıkışma vardı. Bunu hep anlattık. Defaatle gelgitler yaşadı. Bu gelgitlerde sonunda maalesef aşağı doğru kırdı Gözde. Ve bu kırışta, kırılımda buradaki derinlik kadar satış potansiyelini de gerçekleştirdi. Yani teknik olarak hedefine ulaştı. Şimdi tekrar yukarı doğru dönüş emareleri, dönüş aşaması içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Gözde tarafı güzel. Tekrar ediyorum, yani şu kısımlara kadar gelse 27'ler, sonrası kırar kırmaz. Yani 31'ler falan gözükür yukarıda ama buradan düzeltme yaparsa bir tık daha gerileme olabilir. Gözde tarafı şu anki görüntüsü olumlu.
Orge. Evet, Orge. Hemen Orge'ye de bakalım. Evet, Orge'yi zaten hep anlattık. Düşen kırılımı dedik. Sıkışma var dedik. O kırılım gerçekleşti. Artık burayı biraz temize çekelim. Yani Orge tarafındaki o sıkışma neydi? Bakın şu şekildeydi değil mi arkadaşlar? Bakınız. Şöyle bir görüntü var dedik Orge'de. Yukarı doğru da kırılım gerçekleşti. Orge tarafı temiz. Güzel bir görüntü bizlere veriyor. Onayını da almış gözüküyor şu anda. Hiçbir sıkıntısı yok. Orgeciler rahat olun. Evet, dünya size güzel. Şu trend kırılmadığı müddetçe bakınız aşağı yönlü. Bu trend bozulmadığı müddetçe Orge tarafında, evet, Orge tarafında burası bozulmadığı müddetçe don't panic. Evet. Ha, dirence gelir. Buralardan bir düzeltme gelir mi? 80.90'lardan ufak bir düzeltme buradan görebiliriz. Orge'de şu anda zaten en keskin direncimiz 80.35'ler gözüküyor. Orge şu anda olumlu. Ha, buradan düzeltmesini yapabilir mi? Tekrar bir satış dalgasıyla desteğe gelse dahi burası da alım fırsatı olur. Total görüntümüz güzel. Evet. Evet, yeni Gimat gayrimenkul, pardon. Şöyle yapalım. Yeni Gimat Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Evet, buranın trendi de bu şekilde. Güzel. Yeni Gimat'ta yükselen kanal trendi içerisinde değerli dostlar hareketini sürdürüyor. Şöyle bakın dirence doğru. Yine şöyle bir direnç hareketini görüyoruz. Yine bir direnç hareketi. Şöyle destekleri de kırmızı yaptığımız zaman tam kitap yerine oturacak şu şekilde bakınız. Şimdi yeni dalgamız yukarı doğru. Yeşil dalga şu şekilde. Hemen bunu da şöyle yeşil yaptık mıydı? Görüntü bu. Bakınız destekten dirence, destek direnç, destek direnç, destek direnç. Bakın yükselen bir kanal trendi içerisinde devam eden yeni Gimat'ın teknik görüntüsü yukarı. Evet. İndikatörler pozitif. Orta bandımız aşağı yukarı 52 bantları. Kırdığı takdirde teknik hedefine ulaştığında 59.60'lar buranın teknik hedef seviyesi olarak nitelendirebiliriz. Evet. Yeni Gimat Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Genil. Hemen gen ilaca bakalım.
Evet, genel risk tablonuz burada netti. 77.05. Bakın bu 77.05 şurada çizmişiz. Şu çizginin altına sarksaydı desteğe doğru gelecekti arkadaşlar. Artık kendini korudu. Şu rakamı da yazalım buraya. Evet. Yani 77.05'lerin üzeri olumlu. Şimdi genildeki görüntüde sürekli destekleri güncelleyerek gitmek lazım. Sürekli stop loss'ları güncelleyerek gitmek lazım. Bakın şu seviye kaç? 80. 80'in altı kapanış gelmediği müddetçe yolculuk devam edebilir ama 80'in altına sarkmalar geldiği zaman 77 ve daha aşağısı tekrar test edebilir. Fibonacci seviyelerini kontrol edelim şimdi. Fibonacci seviyelerine baktığımız zaman 102 ve 113 teknik hedefleri karşımızda yer alıyor olacak gen ilacın. Evet. İndikatörlere baktığımız zaman RSI birazcık böyle buruk duruyor. Burası birazcık buruk bir görüntü veriyor. Onun için stop loss'lu gideceğiz zaten. Stop loss'suz gidersek sıkıntı yaşayabiliriz. En azından mesela şu destek seviyesi de baz alınabilir. Mesela şurası. Evet. Asıl mesela yükselen kanal trendlerden birisi bu. Evet. Dirençte ne olur? Desteğe doğru gelir. 81'ler falan döndü döndü buradan. Dönmedi. 80'lerin altına sarktığı zaman 80, 77 ve daha aşağı böyle 68'lere kadar geri çekilmeler yaşanabilir. Yani şu anda ümitsiz bir durum yok. Şu anda halen olumlu görüntü devam ediyor. Rubenis sorulmuş. Rubenis MG sizleri de bekliyoruz katıla. Rubenis diyoruz. Hemen Rubenis'e bakalım. Evet. Şimdi Rubenis'in ana desteği belli zaten. Ben bu desteğin altında kapanış görmediğim müddetçe Rubenis tarafında şu destek seviyesi altında kapanış görmediğim müddetçe oyunda kalırım. Ama bu seviyenin altında kapanışlar gelirse de satışlar nereye gelir? Mesela diyelim ki buradan 24.80'ler kırdı. Aşağıda 19.80'ler, bir tık altta 15.70'ler gibi rakamlar karşımıza çıkacaktır Rubenis tarafında. Evet. Yani buralardan tepki tekrar gelebilir. Şimdi şöyle bir düşen kırılımı vardı çizgimiz. Ya bir onay hareketi olarak çalışırsa Rubenis'te tekrar yukarı doğru bir dönüş gelebilir. Yeter ki ben bu ana desteğimi kaybetmeyeyim Rubenis tarafında. Bu ana desteği kaybettiğim zaman problem oluşabilir. Evet, teknik görüntümüzü bu şekilde anlattık. Rubenis'te geçelim. Yapı Kredi Bankası.
Evet, Yapı Kredi Bankası'nı zaten anlattık daha önce. Alçalan bir takoz görüntüsü yukarı doğru kırılmıştı. Yükseliş potansiyeli halen devam ediyor. Teknik hedef bölgemiz yaklaşık 37.40. Daha önceki tepe noktalarını şöyle alacak olursak 39.44'leri görmüşüz aşağı yukarı. Dip noktamız, dönüş noktamız kaç? Hemen ona da bakalım. 27.08. Teknik görüntümüz güzel. 37.40 teknik hedefiyle halen devam ediyor. Şuradaki seviyeyi de alalım. Burası da 35.06'lar. Olumlu. Ruben Yapı Kredi tarafı olumlu. Pozitif. Türk Hava Yolları. Türk Hava Yolları hemen ona da bir bakalım. Evet, Türk Hava Yolları'nda anlattık. Buraların kelepir bölgeler olduğunu söyledik yine sizlere adına daha önce 260 bantlar, 270 bantlarını. Ya buradan öncelikli hedefimiz 332'ler ve sonra katlama hedefi 395 şeklinde anlatmıştık Türk Hava Yolları'nı. Tekrar yukarı doğru hareketi güçlendi. Tekrar yukarı doğru hareketi güçlendi. Ya bu noktada bir düşen kırılımı takip edilebilir. Ya bu kırılımda gelirse Türk Hava Yolları'nın önü çok güzel bir şekilde açılır. Yani şu anda bir sıkıntısı yok Türk Hava Yolları'nın. Bize gerekli olan şurada direnç noktasının kırılması olacak. Bu kırılım gerçekleştikten sonra şuradaki katlama 332 seviyeleri ilk hedef bölgemiz olacak değerli dostlar. Sonrasında Fibonacci seviyeleri, çanak katlama hedefleri bakılır. Evet, şöyle bir nefes alalım mı? Soluklanalım mı? Ne dersiniz?